İçli köfte illa böyle bir Amerikan topu gibi veya işte yeni ziyaret eden UFO'lar gibi olmak zorunda mı? Başka türlü olur. Birazcık böyle mantıya benzerse ve çok kolay olursa bakalım ne olur. Bu tarifi yaparken size çok basit bir içli köfte hamuru da vermiş olacağım. Bunun için 2 çorba kaşığı irmiğimi alıyorum. Şimdi buna yaklaşık 1/4 bardak kadar su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu irmik şişsin. Bu içli köfteyi bize bağlayan irmik olacak. Hamuru bu minik mutfak doğrayıcısında yapacağım. Gelelim az solistimize. Az solistimiz Filiz'in Mardin bulguru. Coğrafi işaretli, böyle kehribar renginde, böyle rayhası kokusu inanılmaz güzel olan bir bulgur. Bir bardak bulgurumu alıyorum. Sonra da bunun ağzını hop tıkır tıkır kapatabiliyorum. Bu şekilde de rahat rahat saklıyorum. Bir bardak bulguru içine koyuyorum. Sonra aynı bardağın aslında bir parmak, bir buçuk parmak daha azı gibi düşünebiliriz. Yarısını böyle koydum. Kalanını da soğuk sudan koyuyorum. Ilık bir şekilde oldu. Sonra bir tutam tuz, bir tatlı kaşığı kadar kimyon lezzet veriyor. Hatta bir tutam daha tuz, bir çay kaşığı etmiş diyebiliriz. Ve de bir yumurtanın akı. Sarısı fazla bağlayıcı olup onu böyle fazla sıkılaştırıyor. Onu istemiyoruz. Şimdi bunu alıp... Ne kadar hazırsın çalışmaya dostum. Şöyle bir tur karıştırıyorum. Böyle cıvık bir kıvam alıyor. Bunun içerisine irmiği ekliyorum. İrmik böyle bir helva gibi biraz da hafif de taş oldu. Şöyle. Sonra 2 çorba kaşığı da un ekleyeceğim ama unu böyle oranına göre önce bir kaşık ekliyorum. Şimdi bunu bir hani mercimek köftesi falan yaparız ya. Bunu öyle düşünün. Ona göre bir tık şu an sert. Biraz daha o yumuşaklığa gelebilsin istiyorum. Çünkü bulgur bekleyince de çekiyor. Ona göre azıcık daha su ekledim. Şimdi bunun bu halini göstermek istiyorum size. Hafif böyle bir cıvık gibi. Ama böyle yaptığımızda mesela elimizde hafif böyle tortu bırakıyor. Bu halle bunun içerisinde azıcık bekleyecek. Artık içimizi yapabiliriz. Şimdi birazcık zeytinyağı koyuyorum. Bir tane doğranmış soğanım var. Onu ekliyorum. İç için isterseniz taze ıspanak, isterseniz ben dondurulmuş ıspanakta çok rahat ediyorum. Şöyle bir 200-250 gram donmuş ıspanağımı ekliyorum. Refika ben ıspanakla sevmiyorum demeyin. Yapacağımız iç inanın kıymadan daha lezzetli oluyor. Ve bir parça tuz da ekliyorum ıspanak için. Birazcık karabiber. Oh, birazcık pul biber.
Ve burada soğanların böyle kahverengileşmesi çok önemli. Çok basit bir detay gibi ama bu kahverengiliği, o tatlılığı istiyoruz. İçimizin hazırlığı neredeyse bu kadar. Ocakta da pişecek diye hafif diri, yani o parlak yeşilliği hala dururken kapatacağım. Kendi zaten dururken koyulaşacak. Soğuduğu zaman burada bu kadarcık bir İzmir tulumum var. Bunu rendeleyeceğim. Sonra da 2 kaşık da labne peynir ekleyeceğim. Onu böyle krema gibi tutacak. Yumuşak ve acayip daha da lezzetli hale getirecek. Ama onun için birazcık içimi soğuması için kenara alıyorum. Gelelim işin en eğlenceli kısmına. İçli köftemizin yapımı. Şöyle bir streç filmle tahtamın üzerine streç filmimi açıyorum. Sonra bu için yaklaşık yarısını alıyorum. Ama almadan evvel elimi şöyle bir ıslatıp streç filmi birazcık ıslatıyorum. Bu çok önemli. Bunun sebebi karışımın yapışması. Hala bir tık yapışkan olacak. İstediğimiz şey bu. Rahat ve kolay açabilmemiz için bu gerekiyor. Şöyle evet, bir sağ olsun Öykü bana bir elimi bandırmak için su da getirdi. Aldım ve bunu önce elimle kabaca şöyle açıyorum. Çok aşırı da ıslatmıyorum ki sonra dağılmasın. Şöyle kenarlarda bir parça boşluklar bırakıp ileri doğru uzatmaya çalışıyorum. Çünkü birazdan oklavamla giderken kenarlara gidebilir. Şuradan biraz boşluk bırakarak açmaya devam ediyorum. Burada havalı ve taklit etmek <laughs> istediğim bir şey var. Taklite normalde karşıyım fakat çok akıllıca yapmışlar. Kenarlarından santim ayarlayabildiğim bir oklava. Yoğun yerden başladım. Şöyle streç filmin mesafesi olan yere doğru itiyorum. Şurası ince, burası daha kalın ya. Önce şöyle bir geriye gidiyoruz. Burada biraz böyle bir yoğunluk oluyor. Sonra bu hamuru alıp bu tarafa doğru böyle itebiliyoruz. Bir anda burası böyle düzelmiş oluyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Normalde bunu alacağız, ikiye katlayacağız ya. Ama katlarken mesela altı düz olacak, üstü böyle kat kat olacak ya. Üstüne biraz daha fazla. Yani şurasını üstüne ayırmışsam burasını altına ayıracağım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi içi böyle tık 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 topçuklar şeklinde koyduk. Fazla koyarsak sorun olur. Eğer mesela bir yerlere bulaştıysa kenarlarından parmağınızla silin. Çünkü hani o yoğurtlu kısım yapışmasını engelleyecektir. Ondan sonra şöyle güzelce üstüne bırakarak kapatıyorum. Böyle önce bu tarafını kapattım. Havanın çıkacağı yer bırakarak kapatmak gerekiyor. Sonra buraya girdik. Burayı bastırıyoruz. Sonra bir ahşap spatula olabilir, bir şeyle ortasını bastırıyorum. Ama çok ileri gitmiyorum. Önce burayı hallettim. Sonra burayı hallettim gibi düşünün. Sonra burayı hallettim.
Streç'i şöyle açıyorum. Kenar fazla parçalarını kestim. Bu kenar kısımlarını birazcık elimi ıslatarak şöyle düzeltiyorum. Mesela arzu ederseniz çocuğun okuluna vermek istiyorsunuz. Bunu böyle hazırlayıp streçin üstüne koyup buzdolabında, derin dondurucuda dondurup istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Tek kişi yaşıyorsunuz. Ortadan böyle kesin. Ondan sonra iki kişilik tek kullanımlık tek kullanımlık da ayırabilirsiniz. Şimdi bu işin aslında en zor kısmına geldik. Tavamızı güzelce tereyağı alıyorum. Tereyağım erisin. Buradaki zor olan kısım bunu bu streçten çıkarıp tavada güzelce kızartırken hızlı ve yarmadan ve pratik olmak gerekiyor. Altını çevirdim. Hop! Atıyorum, streçi kaldırıyorum. Bu yağı da üzerine şöyle serpiyorum. Sonra üzerine usul usul pişsin diye şöyle kapatıyorum. Bir yaklaşık 2-3 dakika pişecek. Nemiyle üstü de böyle güzelce lezzetini alacak. Arada yağını böyle alıp mesela bundaki gibi şu alıp arada üstüne dökeceğim. İki set halinde bu yaptıklarımızı böyle pişiriyoruz. Bir de bu hamurdan kalan parça vardı. Bunu da şöyle parça parça ayırıyorum ve bunlardan minik toplar yapıyorum. Farklı boylarda olsun, hiç uğraşmayın eşit olması için. Bu güzellikler oldu. Bak böyle çıtır çıtır. Bu üstü yumuşak, altı kıtır. O tam istediğim şey. Bu topçukları da şöyle şimdi kenarlara attım. Birazdan en son onları pişireceğim. Burada bir tane gazimiz var. Şurada hafif açılmış bir gazimiz var. Bu 4 parça 4 kişilik olarak yaptık. Ayrıca bütün bu hamur ve şeyden bakın 2 tane de böyle derin dondurucuya girecek şekilde çıktı. Bunları derin dondurucuya yerleştiriyorum. İstediğim zaman hop çıkarıp yiyebileceğim. Gelelim işin sunumuna. Azıcık bir fıstık. Çok oldu. Hop azıcık derken bu kadar. Bir avuççuk bir fıstık. Güzelce kaba kaba doğruyorum. Sonra bir tane narım var. Narımı ortadan şöyle güzel kestim.
Maşallah nardan ağırmış.
Evet, bereket. Yeni yüzyılımızın bereketi olsun diyelim. Oda sıcaklığında olan yoğurdum var. Bir diş sarımsağım var ama bunu bir diş olarak almayın. Yani siz normal bir diş yeter, çok fazla olmasın. Şu kadar. Sonra bunun böyle üzerine bu yoğurdu birazcık stres atar gibi atıyorum. Bir kısım üstü içinde ayırıyorum. Sonra Bak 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 bak. Altı böyle çıtır çıtır. Üstü yumuşaklı. Bir şöyle bunları koyuyorum. Bu topçuklar var ya. Bu diğer tavada olan yağın kalanını da buna böyle ekliyorum. Bir azıcık yani böyle çay kaşığı kadar bir yağ koydum. Buna pul biber ekliyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Fıstıklarımı üzerine serpiyorum. Üzerine.
Öf coştur.
Coştur, ver coşkuyu, ver coşkuyu, coşturalım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Narımız geliyor. Bu toprakların, bu ülkenin çiftçilerinin bereketleri için üzerine biraz da böyle hop narımız geliyor. Üzerine yine aralarına birazcık. Burada yoğurdun oda sıcaklığı olması çok önemli. Hatta hatalar mı var? Şurada biraz patlaklık mı var? Hop biraz oraya koyabilirsiniz gençler. Hala bir şey eksik. Bir yeşillik istiyor. Biraz da şöyle maydanozu koyduk.
Ay ne yaptın ya? Abi artık ben burada var ya.
Bu da böyle bir güzel, emrinize amade bir içli, ıspanak içli köftemiz. Kıymadan çaldığımız parayı fıstığa ve nara harcamış olabiliriz. Valla isteyen gelsin arkadaşlar. Ben yiyorum. Buyurunuz. Herkesin çatalı var mı?
Var.
Al ben sana vereyim.
Tekte mi atacağız ağzımıza?
Tekte attı arkadaş. Ben bitmeden en azından videoyu kapatayım. Gördüğünüz gibi Filiz'in o efsane bulguruyla bir tane daha bir şey yaptık. Bunlardan daha yüzlerce yapayım. Sizin güzel fikriniz varsa lütfen aşağıya yazın. Biz de yapalım, yiyelim. İnşallah size de paylaşalım. Acayip güzel.
Hadi devam edelim.
Bay bay.
Hoşçakalın.